Hemen söyle. Ruh eşin kim?
Hala yükleniyor, bilmiyorum. Umarım benim kadar tatlıdır.
Senin hayatının aşkı olabilirim. Büyülü kızları çok seviyorum.
Amaçsız erkekleri sevmem.
Ruh eşini sadece üç kez reddedebilirsin.
O zaman ilkini kabul edeceğim. Dino çocuk, çok çocuksu.
Benim.
Onu sen alabilirsin. Reddedildi. Hey Aurora, Knoxy senin ruh eşin mi?
Sanıyor ama aslında nerd.
Daha iyisini hak edersin.
Ne hakkında konuşuyorsun?
Fairy, ruh eşimiz miyiz diye soruyordu.
Ne dedin?
Tabii ki de bebeğim.
Ve seninki kim?
Geyik, hadi canavar reddedildi.
Neden herkes benden nefret ediyor?
Dikkat et Fairy, bir tane daha reddedersen yasaklanacaksın.
Artık dayanamıyorum. Sadece korkunç ruh eşi seçeneklerim var. Yalnız öleceğim sanırım. O kadar güzel olmanın bedeli bu.
Eminim sana uygun birini bulacaksın.
İstersen seni kardeşime tanıtabilirim.
Biri istiyorum ki güçlü, cesur ve yakışıklı olsun.
O kediyi geri ver Jesse, yoksa yumruklarım. Oh hayır, bu kardeşimin kedisiydi.
Sana başka bir kedi vereceğim. Bu sefer onu biyolinkimden aldım.
Teşekkürler.
Ruh eşin o.
Evet, Dino Bro ile evlenmelisin.